Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bir video çekeceğim. Ee, arkadaşlar e, çok ilginç bulduğum bir konu hakkında, böyle aklıma takılan bir konu hakkında konuşacağım sizlerle. Her yere girdiğimde YouTube'da her yerde yazıyor ki dikkatli olun, yarın aktif olmayın. Ee, eğer önemsemediğiniz bir kanal varsa yarın oradan <coughs> aktif olun. Yoksa hesabınız silinir falan diyorlar arkadaşlar. Doğru mu? Eğer yorumlar açıksa yazabilirsiniz. Eğer yorumlar açık değilse e, Cemre Solmaz'ın e, mor saç rengine de yazabilirsiniz. E, arkadaşlar hmm, yani ben de şu anda şok içindeyim. Doğruysa arkadaşlar biliyorsunuz, lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Yani ben de şu an bir garip duygudayım. Çok ilginç. Bence böyle bir şey olmaz gibi geliyor ama bilemiyoruz tabi. İnşallah ya. Arkadaşlar benim öbür hesabım var biliyorsunuz ki. E, Gizem Pınar Akçam diye. Onun da kanalın linkini de aşağı koyarım. E, ama arkadaşlar o tabletten tabletimin de şarjı hemen boşalıyor. Mesela bir dakika oyna yüzken sıfıra düşüyor, kapanıyor. Yani ben nereden gireceğim? Yarın YouTube'suz, sizsiz nasıl yapacağım bilemiyorum arkadaşlar. <laughs> Üzgün. Gerçekten üzgünüm arkadaşlar. Çok üzgünüm. Neyse arkadaşlar, eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olup like atmayı unutmayınız. Yorumlara da belirtebilirsiniz biliyorsunuz. Hoşçakalın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay. Bay bay.